Çin'in hızla gelişen büyük veri endüstrisi ve dijital ekonomisi gelişmekte olan teknolojilerle yalnızca kentlilerin yaşamlarında devrim yaratmakla kalmadı, aynı zamanda ülkenin kırsal alanlarını da dönüştürdü. Bir zamanlar Çin'deki en yoksul nüfusa sahip olan ülkenin güneybatısındaki yer alan Guizhou eyaleti, şimdi ülkenin en büyük büyük veri merkezi oldu. Çin'in ilk ulusal ve kapsamlı büyük veri pilot bölgesi olan Guizhou, yüksek kaliteli sosyal ve ekonomik kalkınmasının bel kemiği olarak büyük veri endüstrisini destekliyor. Bu sayede çiftçiliği akıllı bir teknoloji haline getiriyor. Eyaletin Pu'an ilçesindeki bir çay ekim merkezinde dijital cihazlar çay bahçesinden gerçek zamanlı veri topluyor ve çay yetiştiriciliği için bilimsel destek sunuyor. Büyük veri yardımıyla bahçede verim artışı ve beyaz çayın daha iyi hale gelmesiyle yerel çiftçilerin gelirleri arttı. Çay ekimi projesinin başkanı Yu Dan, dışarıya monte edilen bir LED görüntü ekranı aracılığıyla sıcaklık, nem ve toprağın durumunu görebiliyoruz. Bu da ekim merkezini daha bilimsel ve çevre dostu bir şekilde yönetmeye ve beyaz çayımızın verimini ve kalitesini artırmaya yardımcı oluyor.
我们能 通过公司的系 统大屏显示 土壤墒情、干湿度、病虫 害等数据 的反馈，更加科学合理 的管护 茶园，减 少以往通 过人工 排查管护的 痕迹，从而提高了茶园管护的精准 度和精确度，进一步提 高我们白 茶的产量 及品质。
Büyük veri endüstrisi birçok işletmenin üretimini kolaylaştırmasına da yardımcı oldu. Guizhou Lastik Limited Şirketi Bilişim Teknolojisi Bölüm Başkanı Han Hongchuan: "Bu fabrikanın her yerinde çok sayıda lojistik makine hareket ediyor. Onlara AGV adını verdik. Bunlar fabrikanın 5G teknolojik dönüşümünün anahtarı. Bu tesis içindeki ağın istikrarını büyük ölçüde geliştiriyor ve parçaların sorunsuz transferini yapıyor. Bireysel sakinler de büyük veri endüstrisinden faydalanıyor." Guizhou, kırsal alanlarda köylülerin uzaktaki şehir hastanelerinde oturan doktorlara danışmalarını sağlayan teletıp platformları kurdu.
在这个工厂中呢，大家现在看 到了有很多物流设备在来回 的移动。这 类物流设备呢，我们在行业里 面称作AGV，是我们这 次5G 全链接工厂改造的一个重点。
Guizhou eyaletinin Lonli ilçesine bağlı Tuanjie köyünde doktor Chen Li: "Teletıp platformları aracılığıyla köylülerin daha iyi tedavi edilmelerine yardımcı olabiliyoruz.
通过我 们 5G 的这种技术的 改造呢，提高了我们工厂网络的 一个稳定性，也保证了我 们现场的部件之 间的转运。
Üst düzey hastanelerden uzmanlarla konuşarak da birçok mesleki bilgi edinebiliyoruz. Güven artıyor ve kliniğimize daha fazla hasta geliyor." Yerel yönetimin planlarına göre eyaletin büyük veri ve elektronik bilişim endüstrisinin toplam çıkış değeri 2025 yılına kadar 350 milyar yuan aşacak ve dijital ekonomi GSYİH'sinin yaklaşık yarısını oluşturacak. Xinhua Haber Ajansı muhabirleri Guiyang'dan bildiriyor.
通过我们这个城乡医疗均质化服务这个平台的话，可以帮助到老百姓看病。有一些专家，我们可以通过跟他的交流，学习到一些专业的知识，患者就是越来越相信我们，所以我们来我们这里的看病的老百姓也越来越多了。